Merhaba sevgili izleyenler, bir programda daha birlikteyiz. Bildiğiniz üzere şu an Türkiye Suriye'de Y P G ile anlaşmak için çaba içerisinde. Ha belki bilmiyorsunuz ama aslında Trump yönetimiyle sürdürülen müzakereler bu yönde. Bir yandan P K K'nın tasfiyesi, öbür taraftan bu tasfiye karşılığında Y P G'nin Türkiye tarafından meşrulaştırılması. Esas mesele bu. Evet, Türkiye'nin bazı çekinceleri var. Ama bu çekinceler Trump hükümeti tarafından giderilecek gibi duruyor. Bu bakımdan şu anda bu çekincelerin hangi saiklerle ortadan kaldırılacağı veya Türkiye'ye nelerin önerildiği, nelerin vaat edildiği ile ilgili bir takım e, duyumlar alıyoruz. Ama bu duyumları şimdi konuşmanın sırası değil. Bunu daha sonra dile getirebiliriz. Fakat önemli olan her halükarda ve koşulda Türkiye'nin Y P G'yi tanımak için adım atması. Bakın, Türkiye zaten orada Y P G ile daha önce iletişime girmek için bir çaba sarf etmişti. Hatırlayın, Mazlum Kobani ile bir temas haline, e, yani Müslim, Salih Müslim'le birlikte daha doğrusu bir temas içerisine girmeye çalıştılar. Olmadı. Daha sonra bu süreç akamete uğradı. Ancak özellikle bu Kobani'ye gönderilen, Irak üzerinden gönderilen peşmergelerle birlikte bir bağ kurulduğunu söyleyebiliriz. Yani aslında Türkiye Cumhuriyeti zaten Y P G'nin orada özel bir yönetim olması için dolaylı yoldan bir şeyler yaptı. Dolaylı yoldan Amerika'nın amaçlarına hizmet etti. Bunu görmek gerekiyor. Şimdi sırada Y P G'nin Amerika'nın direktifleri doğrultusunda tanınabilmesi için bir açılım süreci var. Aslında açılım sürecinin ilk safhası P K K ile yapılanlardı. Bildiğiniz üzere şimdi P K K'yı Türkiye'den kovduk, Türkiye'den uzaklaştırdık veya daha açık ifadeyle aslında P K K'yı bertaraf ettik. Şimdi sırada ne var? Y P G. Şimdi şu denilecektir. P K K'yı zaten bertaraf ettik, feshettirdik. Bakın, P K K ülkede çok büyük bir sorundu. Ama Y P G nasıl orada Suriye'de mevzilendi gördünüz. Biz aynı şeyin Türkiye'de olmasına izin vermedik. Aslında propagandanın bu olacağını düşünüyorum. İzin vermedik. Ne yapalım? Suriye'nin kuzeyinde de bir Y P G oluşmuş. Amerika bu oluşumu desteklemiş. Elden gelen bir şey yok. Dolayısıyla nasıl ki Irak Kürdistan'ıyla şimdi ticaret yapıyorsak, Erbil'e tüccarlarımızı gönderiyorsak, tabii ki Kobani'ye de yarın öbür gün Y P G ile barıştıktan sonra tacirlerimizi gönderebilir, Suriye'yi birlikte inşa edebiliriz. Bu kıvama gelecek. Bu kıvama gelmesi için ortamın insanlar şu anda yetkili insanlar elbette ki ellerinden gelen altyapıları hazırlıyorlar. Psikolojik altyapı, sosyolojik altyapı ve hatta gerçek anlamda altyapı. Bir açılım süreci var ancak bu açılım süreci sadece Türkiye ayağından oluşmuyor. Bu açılım sürecinin bir de Suriye ayağı var. Amerika dedi ki ben artık P K K'yı senin başına bela etmeyeceğim. Ancak bunun karşılığında Y P G'yi tanıyacaksın. Y P G ile birlikte hatta gerektiğinde iş tutacaksın. Bizimkiler de bunu kabul etmiş gibi gözüküyor. Tabii halka anlatılan ayrı bir hikaye. Yani halka şu da anlatılabilir. Bak Suriye ne kadar güçsüz oldu. Kürtler orada Y P G vasıtasıyla bir otorite oldu. Şimdi biz o kadar güçlüyüz ki P K K'yı yok ettik. P K K'ya boyun eğdirdik. Aynı şey Türkiye'de olmayacak. Yani Suriye'de olanlar Türkiye'de olmayacak. Bu propaganda yapılacaktır. Bu propaganda doğrultusunda zaten Y P G meşrulaştırılacaktır. Y P G bir şekilde kötü örnek. Türkiye'nin başardığı şeyi Suriye'nin başaramamasının bir kötü örneği olarak gösterilecek ve en sonunda ne yapalım? Y P G diye bir örgüt ortaya çıktı. Biz bununla anlaşmak zorundayız kıvamı halka gösterilecektir. Şimdi böyle okuduğumuzda bütün bunları Amerika'nın buradaki parmağını çok daha rahat görebiliyoruz. İsteklerini rahat görebiliyoruz. Tabii bu süreçte Y P G'nin, P Y D'nin burada özel bir yapı kurması İsrail'in hoşuna gider mi? Elbette. Çünkü Suriye ne kadar zayıflarsa İsrail Suriye'de o kadar etkin olur, o kadar güçlenir. Bunları birlikte değerlendirdiğimizde anlıyoruz ki aslında Amerika Türkiye'ye de İsrail'e de Türkiye'nin ve İsrail'in de kazanacağını vaat ettiği bir plan önermiş. Bu plan doğrultusunda da Türkiye ve İsrail aslında dolaylı yoldan Suriye üzerinde bir yol haritasında yan yana yürümüşler. Bu anlaşılıyor. Çünkü zaten Colani'nin talepleri ve istekleri ve gerçekleştirdikleriyle İsrail'in bu talep, istek ve gerçekleştirdikleriyle paralel yaptıkları bize bir hikayeyi anlatıyor. Bu hikaye Türkiye'nin gücüyle bir devrim gerçekleştiren ve Esad yönetimini yıkan Golani'nin bir yandan da İsrail'in desteğini alması hikayesidir. Böyle baktığımızda kuzeyden de güneyden de destek alan Golani, Esad rejimini çok kolaylıkla bertaraf edebilmiştir. Zaten Rusya'da çekilmiştir.
Şimdi şuradan bakalım. Pervin Buldan'ın açıklaması vardı. Eski bir açıklama ve o açıklamaya biraz daha odaklanalım. Diyordu ki Y P G'nin, P Y D'nin aslında Kürt halkının diyor, Suriye'de elde ettiği özellik statüsünü Türkiye'de de aynı şekilde kazanacağız. Geçmiş ola AK Parti diyordu. Hatta A K P diyordu Pervin Buldan. Yani Y P G, P Y D Suriye'de ne elde ettiyse aynısını Türkiye'de elde edeceğiz. Çok yakında diyordu. Çünkü Kürtler Suriye'de statü kazandı diyordu. Kürtlerin Suriye'deki statüsü özerklik. Kürtler dediğimiz Y P G, P Y D. Unutmayın bunu. Açıkça özerklik. Kendi orduları var. Kendi bakanlıkları işte istiyorlar. Devlet gibi davranıyorlar. Kendi memuriyetleri, atadıkları, kendi eğitim sistemleri var. Her şeyleri var. Bunu Türkiye'de yapacağız diyor. Yani aslında bu açılım sürecinin ne şekilde dönüşeceğini gösteren önemli bir açıklamadır Pervin Buldan'ın söylediği. Suriye'dekini Türkiye'ye tatbik edeceğiz diyor. Bundan vazgeçmedik diyor Pervin Buldan. O görüntüleri ben paylaşmıştım. Bununla da olanları birleştirdiğimizde aslında Türkiye demokratik toplum derken Suriyelileşmeye doğru mu sevk ediliyor diye sormamız gerekiyor. Yani sevgili güzel insanlar, şunu söyleyeyim. Türkiye çok yakında Y P G ile anlaşacakmış gibi gözüküyor. Ve bu olunca hiç şaşırmayın. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail bölgede bölünmüş bir Suriye üzerinde tahakküm istiyor. Bu doğrultuda da Türkiye'de halkı memnun edecek bir açıklama isteniyor, bir değerlendirme isteniyor. Yani en azından Suriye'de İsrail, Amerika ve Türkiye bir şekilde etkin olurken bir şekilde de Türkiye'de halkın rahatlatılması amaçlanıyor. Şöyle daha net açıklayayım. Bu süreç Türkiye'de bir şeyi başardık deme süreci. Ancak unutmayın, Süleyman Soylu dağda seksen küsür kişi kaldı demişti. P K K bitti demeye getirmişti. seksen küsür kişinin kaldığı bir yerden şimdi biz açılım süreci başlatıyoruz ve dağdakilerin inip siyaset yapmasının önünü açıyoruz. Madem öyle dağda seksen küsür, galiba seksen altı kişiydi kaldıysa, şimdi bu seksen altı kişi için mi biz açılım sürecini başlattık? Sormamız gereken soru bu.